Bunlar ne fight yapıyorlar burada ya. Aha biri şurada. Kardeşim kusura bakma. Bu çatıya biri inecek. Baya bir adam inecek bence. Çok da bırakasım yok. Gelen olur diye. Buradan geçiyor. O da bayıldı. Hatta ikinci giden her zaman olduğu gibi. Şimdi de aynı şekilde. Kurtarmaya giden erken ölecek. S12K ile oradan buraya mı gerçekten? Tarık. Kafayı yemişsin ustam. Yemişsin yemişsin. Gerçekten yemişsin. Çıkacak gibi kapıdan. Arkadan. Mermi de bitti. Son 20 mermi. Bunu da görme şansım yok ki hiç. Arkadaşlar sağ tarafta galiba. Aa, karşıda gördüm. Güzel. Bir sürü hasar yedi. Tamam. <laughs> Adamın iki efsane. <clears throat> Adam lootlu gelmiş bu arada. <clears throat> Boş gelmemiş arkadaşlar. Lootlu gelmiş. Nick'i de tabii ki efsane. Evet, karşıdan yine sesler. Adamı gördüm. Karşı şu binanın içerisinde 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi. Kaç mermi yemen lazım? Sevgili vatandaş. Kaç tane? Senin kaç mermi yemen lazım? Popo kokusu çeken. <laughs> Ya bu nasıl isim bunlar ya? Çok ilginç isimlerle denk geliyoruz. Geç oradan. Hadi geçersin. Aa, geçsene oradan. Niye geçmedin? Can dolduruyor herhalde. Sola doğru koşuyordu. Bayağı da kalabalıkmış burası ya. Hala silah sesi de var. Yine birini vurdu. Ben bir tane bir enerji döneyim. Aşağı gideceğim ama yeleğim yok ya. Birazcık ağırdan alıyorum şeyi. Allah. Ne oluyor birader? Daha demin evdeydik ya. Abi Scarlet'e her türlü geçerim bu arada. Scarlet her türlü candır arkadaşlar. El ele tutuşup ön tarafa doğru koştular. Aha yukarıya biri geldi. Bize de bakıyor. Selamun aleyküm. Tamam, bu da gitti. Aşağı kaldı. Var mıdır bir yelek? Lütfen olsun. Kancası var. M416, M24 var. Bunlara sonra bakacağım. Önce şunlar yaklaşıyor mu diye bir teyit edelim. Aha buradalar. İkisi de aynı bölgedeler. Bombayı görme şansları. Görürler değil mi bombayı? Gene de bir atayım ya.
Zaten yetişmedi. Lootları bir değiştireyim arkadaşlar şu vatandaşla. Hemen bir M4. Güzelce. Buna lazer olur aslında ya. Buna da bir M24. Bunun lootu bayağı iyiymiş. Tek sıkıntısı dürbünü yok. Şunun üstüne çıkabilirim ama o da işte etrafta bizim açık oynuyoruz. Çok gelen giden oluyor. Bak gene geliyor, görüyor musunuz? Ön tarafa doğru. Aha, yanımıza gelmiş. Tamam, bu bayıldı. Hemen bir kit dönmem lazım. Medkit. Ondan sonra da diğerine bakacağım şuradan çaktırmadan. Geçiyor arkada. O süper. Aşağıda hala. O bir tık geç kalmış olabilir şu anda. Şuradan gelen var. Duydum sesini. Bot mu acaba? Bot olur mu? Bu da gerçek. Şöyle şu diğer arkadaşa bir bakacağım. Prefire denedim ama olmadı. Bir tane bombam var, sonra rush'ım var. Böyle 5, 4, 3 saniye, 2 saniye. Güzel bomba. Çok güzel bomba. Biri öldü. O da öldü ve bir tane de botumuz var. Lan ölsene. Hadi kaskını yaralamadan öldürmem lazım seni. Oy, dürbünlere gel. Efsane dürbünler var buralarda. Baba dürbün ki arkadaşlar. Topla topla baba. Heh, şöyle tamam arkadaşlar. Bir de diğerine bakayım ama onda muhtemelen bir şey yok. Buraya adam gelmiş. Tamam, şöyle yapıyorum o zaman. Tamam. Aa, yapay zekaymış. Bunun için mi attım ben? Vay arkadaş ya. Gerçek adam gibi gelmişti sesi. Ben lootlarına geri gelmiş olabilirler diye düşünmüştüm de. Neyse, mecburen fişeği de bekliyorum şu anda. Değerli arkadaşlar, UC satın almak isteyenler sponsorum Inevapin'i tercih edebilirsiniz. Linkini atıyorum. Site güvenli. Fiyatları da aşırı derecede uygun. Neredeyse dip fiyat arkadaşlar. Belki bir iki site vardır ucuz satan ama güvenilir olması çok önemli burada. UC alışverişlerinde burayı tercih edebilirsiniz. Ayrıca çekiliş de var. Kayıt olun. Şu anda aktif olarak taş kafa çekilişi var. 10 kişiye Royal Pass veriyor. 10 gün sonra sonuçlanacak. Direkt hesabınıza tanımlanıyor. Benimle hiçbir şekilde şeyiniz yok arkadaşlar. Bağlantınız olmuyor. Araba yanıyor. Enfes. Araba yanmaya devam ediyor. <laughs> Araba patladı. İki kişi de baygın. Ben oraya gideceğim ama benim arabam aşağıda kaldı. Böyle koşarak da gidilir mi oraya ya? Mecburen koşarak gidiyorum. Arabam arkada kaldığı için. Umarım takım arkadaşlarından önce yetişebilirim bunlara. Arkadaşları da gelmiyor gibi ya. Gideyim mi direkt? Dümdüz bodoslama.
İkisi de burada arkadaşlar adamların. Vallahi üçüncülerin, dördüncüleri nerede acaba? Çekeyim mi direkt ya? Çekiyorum ya. Yabancılarmış zaten. Birinde DBS mi var? S12K var. Abo bunlarla uğraşılmaz ha. Oğlum fişeğe gitmiştir. <laughs> Aha. Ekip arkadaşları fişeğe gitmiş olabilir bu arada ya. <laughs> Evet mantıklı yani. <laughs> Ben olsam öyle yapardım şahsen. Satardım ekip arkadaşlarımı. Efendim fişek yanımıza düşmüş. Yanında da adam adam görünmüyor arkadaşlar. 12 rakibimiz var. AVM verdi. Enfes oldu enfes. Okey. 4x'imiz susturucuyu çıkarıyorum. Gıcık oluyorum ona. Aha yakın ses, adam geliyor. Ustam suyun içerisinden denizden gelen adam. Şahin amca geldi. Solda bir araç gibi bir şey var. Henüz göremedim ama adamı. Silah sesi net geliyordu. Bir bakalım. Aa, evde değillermiş arkadaşlar ya. Tepedeler. Aha şurada gördüm onu. Adam değil mi şu? Kaya pardon. Risk etmeyelim. Yaklaşayım şimdi, kaçarlarsa boşa gider. İplerine kadar girmem lazım. Ondan sonra ateşe başlayabilirim. Böyle bir çatı yapayım. Oğlum adam hazırda bizi bekliyormuş lan. Bu nasıl olabilir? Ya HS ve 3 tane body yedin. Nasıl düşmezsin? Canını çok merak ediyorum. Canı da biraz varmış arkadaşlar ya. 19 tane kili var eğer yanlış göstermiyorsa. Kill alınca düzelir şimdi. Hile mi lan acaba bu? Direkt bize baktı ya. Seste kasmış olabilir ama 19 kill ne ki bu adamın KD'si MD'si? 6-18 KD mi? İyi. Elinize sağlık. Bir şaibeli oynuyor oyuncu ya. Tuhaf. Hasan gene alana düştü. Hasan artık kalkar mısın kardeşim? Bir kişi kaldı oyun alanında. Hasan Sercan ve arkadaşı oyun alanına düştü. Maçı direkt bitirdiler. Bu adam da kill alamadı. İzleyemedik ya kill alıp alamayacağını, alamadığını. 16 kill. Çok da güzel hasar vermeme rağmen öldüremediğim bir adam 25 canla kurtulmuş. Şimdi değerli arkadaşlar az önce videoyu izlediniz. Sonrasında ben 2 gün sonra bu konuşmayı yapıyorum. Çünkü o adam ban yedi. O 19 kili olan Arap oyuncu hile kullanıyormuş. Ben de zaten şüphelenmiştim ama çok hile demek istemiyorum. Çünkü PUBG Mobile'de şöyle bir şey var. Bir yayıncı birisine hile dediği zaman hemen ona damgayı basıyorlar. Kardeşim oynamayı bilmiyorsun bir de hile diyorsun diye. Bakın adam ban yedi. Bana da tabii PUBG Mobile çok kıymetli bir 5 puan mücadele puanı vermiş. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Nasıl alırdım acaba bunu bana vermeseydi? Adam kati bir şekilde hile kullanıyormuş ki 6.5 KD ile 3650 gün ban yedi arkadaşlar. AHG Zarmeni. Bunu arkadaş aratma yerinden Bulmaya çalışacağım. AHG Zar Meni. Emülatörde biraz bunları bulmak zor. Buradan çıkmadı. Şöyle ismini kontrol ediyorum ama ismi de çıkacak gibi durmuyor değerli arkadaşlar. O ekran sizde şöyle görünecek. Evet, bu da SS almıştım buradaki kısmı. Yok abi, görünmüyor. Her neyse, adam netice itibariyle ban yedi arkadaşlar. İyi oldu. Yani umarım hile kullanan herkes 10 yıl değil 100 yıl ban yesin. Çünkü bazen gerçekten video çıkarmak o kadar zor oluyor ki maç atarken 20 kere 30 kere deniyorsun yani bir tane güzel video çıksın diye. Bunlar yüzüne video çöp öldü. Mesela benim 16 tane kilim vardı. Bu adam olmasaydı belki 2 tane daha alıp 18 kilo artı 1000'le çok güzel eğlenceli bir video çıkarabilecektim. Bu bağlamda bazı yayıncılar da var biliyorsunuz. Geçenlerde yine canlı yayında ban yediler. İsimlerini vermek istemiyorum ama bu ban yiyen tüm yayıncılar, hile kullanan, kullandırtan, zorla kullandırtan, takımını hileye teşvik eden tüm yayıncılara da burada boydan gireyim. Boyda 1.80 bu arada. Yani legal bir şekilde oynamak var şu oyunu. Hakkınla oynamak var. Hakkınla oynatmak var. İlla yayın yapacağım, maçı kazanacağım, işte prim yapacağım, işte sağa sola işte win yazacağım, çorba yazacağım, fetih yazacağım diye hile kullanmanın bir anlamı yok. Buradan da o yayıncılara hakkımızı helal etmiyoruz yani. Ersin'le de konuştuk bunu. O da aynı şekilde düşünüyor. Hemen hemen tabii biraz da ben üstüne koyuyorum meselenin. Neyse, geçmiş olsun. Böyle hileli garip bir içerik oldu. Sevgili YouTube, sizler de abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Sevgili Facebook, beğenip paylaşan, takip eden, özellikle takip çok önemli. Herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.